Dışişleri Bakanlığı Suriye'nin egemenliği, bağımsızlığı ve toprak bütünlüğünü ihlal ettiği gerekçesiyle A K P hükümetini Birleşmiş Milletler'e şikayet etti. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi ve Genel Sekreterliğine iletilen mektupta A K P hükümeti Suriye'yi hedef alan silahlı teröristlerin barınmaları, silahlandırmaları, eğitilmeleri, finanse edilmeleri için destek vererek Birleşmiş Milletler Sözleşmelerini ihlal ediyor denildi.
Türkiye hükümeti yaklaşık iki yıldır Suriye krizinde yıpratıcı ve yıkıcı bir rol oynuyor. Bu sözler Suriye Dışişleri Bakanlığı'na ait. Suriye Birleşmiş Milletler Genel Sekreterliği ve Güvenlik Konseyi'ne birer mektup göndererek A K P hükümetini şikayet etti.
Buradaki gelişmelere tabii sessiz kalmamız mümkün değil.
A K P hükümetiyle Türk milletini kesin bir dille ayıran Suriye yönetimi, Türkiye hükümetinin Suriye'deki teröre destek vererek Birleşmiş Milletler Sözleşmelerini ihlal ettiğini belirtti.
Türkiye hükümeti başta Nusra Cephesi ve bu cephenin bağlı olduğu El-Kaideli teröristler olmak üzere başka silahlı terör gruplarının toplanmaları, barınmaları, silahlandırılmaları, eğitilmeleri, finanse edilmeleri ve ardından da Suriye topraklarına geçirilmeleri için Türkiye topraklarını merkezlere dönüştürdü. Türkiye hükümeti Suriye'de kamu kurumları, altyapı, kamu ve özel mülkleri sabote eden, masum vatandaşları vahşice katleden terör gruplarının eylemlerini aleni bir şekilde destekleyip akladı.
A K P hükümetinin Suriye'nin iç işlerine müdahale etmesinin yanı sıra Suriye'nin egemenliği, bağımsızlığı ve toprak bütünlüğünü de ihlal ettiği vurgulandı. Mektupta ayrıca A K P hükümetinin Suriye Cumhurbaşkanı Beşar Esad'ın açıkladığı milli çözüm planını da aksatmaya çalıştığı ifade edildi.
Venezuela.